Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bu videomuzda kağıttan kıvırcık çiçek yapımını göstereceğim. Arkadaşlar şimdi kağıdın eni 5 cm olacak. Ölçüyorsunuz. Kağıdı 5 cm ölçtükten sonra kesiyorsunuz çizgisinden. Daha sonra bunu katlıyoruz. Ve şimdi arasını 1 santimetre olacak şeklinde kesiyorsunuz. Ama şu yani şu sonlarını yani şu arada kestikten sonra bir boşluk olacak. Yani sonuna kadar kesmiyoruz. Daha sonra bunu açıyorsunuz. Daha sonra o katladığınız yerlerden yine ortasından kesiyorsunuz. Demin katladık ya. Ondan ortasında kesin. Ondan sonra kulak çöpünü şöyle pamuk yerlerini kesiyorsunuz. Pamuk yerini kestikten sonra bu 1 santim 1 santim kestiğimiz bölümleri bu kulak çöpü yardımıyla kıvıracaksınız. Yani ikişer ikişer kıvırırsanız sizin için daha iyi olacak. Hatta birer birer de kıvırabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, kıvırdıktan sonra sıra sapına geliyor. Sapını da yine şurası 5 santimetre olacak şekilde kesiyoruz. Kestikten sonra şu bozuk demin kestiğimiz bölgeden katlamaya başlıyoruz. Katlattıktan sonra şu bölgeyi yapıştırıyoruz. Ve yapıştırdıktan sonra şu uç bölümden şöyle çok az bölüm kalacak, yani şu uç bölümünü şurayı şu bölgeyi yapıştırmayacaksınız. Yani şurası açık kalacak şöyle. Daha sonra bu açık kaldığı yerden demin kıvırdığınız çiçeği şu uçtan şöyle geçiriyorsunuz ve burayı yapıştırıyorsunuz. Bunu U, print ya da silikon tabancası ile de yapıştırabilirsiniz. Ben U tercih ettim. Burayı şöyle yapıştırdıktan sonra çiçeği, daha sonra bunu böyle çeviriyorsunuz. Böyle aşağı indirek indirek aşağı inecek şekilde çevire çevire aşağı indiriyorsunuz.
Çevirdikten sonra şu ucunu artık yapıştırıyorsunuz. Oraya yapıştırdıktan sonra sapını şöyle yuvarlak yapıyorsunuz. Ortasından bastıra bastıra. Evet arkadaşlar, ben bunu bol yaptım. Siz böyle daha birleşikte küçük kesip birleşikte yapabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi birleşikte yapabilirsiniz. Eğer böyle çiçek yapmak istiyorsanız video sonunda şurada, şurada ya da şurada bir şey çıkacak, kart çıkacak. Oraya tıklarsanız da bu çiçeklerin nasıl yapıldığını görebilirsiniz.
Bu videonun da sonuna geldik. Diğer videolara şuradan bakabilirsiniz. Eğer bu videoyu beğenseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, videoyu paylaşmayı ve sosyal medyada linkleri aşağıda bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.